Şimdi arkadaşlar sizlere ECA Proteus Blue kombi hakkında arıza kodlarını bilgisini vereceğim. Kombi hakkında bilgi vereceğim. Şimdi bu kombilerde ne tür arıza kodları var? Bunların açıklamasını yapacağım sizlere. Tabi burada Kahraman Usta da var bizim yanımızda. Onu da yetiştiriyoruz. Merhaba de oğlum.
Merhaba.
Evet, şimdi kombimizi çalıştırıyoruz. Şu an paket konumunu aldık. Dur oğlum elleme. Şimdi kombimiz yandı.
Evet dostlarım.
Şu an çalışıyor.
Sıkıntı var. Yengem bırakmış kendini. Dum dum dum. Dum dum.
Bakın. Şu an devreden çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Hararet yaptı. Bunun sebebi sirkülasyon pompasının arızalı olması. Pompa arızalı olduğu için cihaz hararet yapıp devreden çıktı. Yani